Elif ve Eski Evrenin Efsanesi. Bir zamanlar, Esenler Vadisi'nde yaşayan küçük bir kız varmış. Adı Elif'miş. Elif'in en sevdiği şey eski haritalar, el yazmaları ve efsaneler okumakmış. Kitaplığında envai çeşit eser varmış, Ejderhalar Ansiklopedisi, Elmasların Sırrı, Efsane Etkiler. Ama bir kitap, hepsinden farklıymış, kapağında sadece tek bir harf yazıyormuş. E, kitabı her açmaya çalıştığında sayfalar bomboş görünüyormuş. Ama bir gün, Elif kitabın içine düşen bir elma çiçeği görünce sayfaların yavaş yavaş parlamaya başladığını etmiş. Elif, efsanenin eşiğindesin. Evrensel E harfi seni bekliyor, yazıyormuş ilk sayfada. Eski Evren Kapısı. Elif kitabı kucakladığı gibi el fenerini, eldivenlerini, birkaç tane ekmek arası ezine peyniri, emniyet düdüğü ve bir şişe erik suyu alarak çıkmış. Evinin arkasındaki eski eşik taşına bastığında yer titremiş. Gri taşın içinden ışıklı bir E kapısı yükselmiş. Kapının üstünde parlayan yazı şöyleymiş: Evrensel E harfi yalnızca emekle, erdemle, en derin evrenlerle uyum kuranlara açılır. Cesaretle içeri adım atmış. Evrensel E harfi ile tanışma. Bir anda kendini evrensel evrenler arası efsane alanında bulmuş. Bu yer, zamanın dışındaymış. Etrafta yüzen eski eşyalar, erimiş yıldızlar, eğilen gezegenler, elektrik saçan ejderhalar ve eski beler uçuşuyormuş. Tam karşısında dev bir varlık belirivermiş, E harfinin bekçisi Erenus. Erenus, uzun saçlı, sakallı ve göğsünde parlayan büyük bir E olan, bilge bir element almış. Elif, demiş, sana E harfinin efsanesini göstereceğim. Önce üç görev var. Elif'in üç görevi. Birinci eşitlik efsanesi. İlk görevde, Elif bir şehirdeki çocuklar arasında eşitlik sağlamalıymış. Bazı çocuklar eski, bazıları yeni oyuncaklarla oynuyormuş. Elif, onlara emekle yapılmış eşit oyunlar kurarak birleştirmiş. İkinci erdemli ejderhayı eğitme. İkinci görevde, inatçı bir ejderha sürekli kıskançlık yapıyormuş. Elif ona erdemli davranışlar öğreterek dostça paylaşmanın güzelliğini anlatmış. Ejderha sonunda erik marmeladını paylaşmayı öğrenmiş. Üçüncü efsane elmasını bulma. Son görev, efsane elması bulmakmış. Bu elmas, E harfinin ışığını taşıyan, sonsuz bilgeliğin sembolüymüş. Elif dev bir esrarengiz ormanda, eski efsanevi bir el yazmasını takip ederek elması bulmuş. Elif'in ödülü. Erenus ona bir hediye vermiş, E harfi pusulası. Bu pusula yalnızca en güzel E kelimelerine yönelirmiş: eşitlik, emek, erdem, esneklik, empati, edep, estetik.
Elif eve dönerken şöyle düşünmüş, bir harf, bazen bir dünyayı açar. Özellikle de E harfi gibi evrenlerle doluysa.